Muhterem cemaat, bu taziye münasebetiyle size birkaç tane ehli hikmet sözünü söyleyeceğim size. Ulemalar, arifler, evliyalar hep bunu derler. Cahil kimdir, alim kimdir? Cahil kime denir? Cahiller genelde okumuş insanlardırlar. Diplomalıdırlar. Genelde üniversiteyi de okumuşlar. Ama bir özellikleri vardır. Kendi menfaatinden başka hiçbir şeyi düşünmüyorlar ve kabul etmiyorlar. Dünyada en tehlikeli insan da budur. Bir. Bütün dünya alimlerince insan kime denir? İnsan kimdir? Her kim Müslüman olsun olmasın, nefsin arzularını ayaklar altına alabiliyorsa insandır. Evet, bizler de öyleyiz. Eğer nefsimizin arzularını ayak altına alabiliyorsak insanız. Yok, nefsin arzu ve havaları peşinde koşuyorsak insanlığımızı kaybetmişiz. İki. Üçüncüsü, Hazreti Resulullah'ın diliyle söylüyorum. Müslüman kime denir? Müslüman kimdir? El muslimu men selemel muslimun an yedihi ve lisanihi. Dilinden ve elinden selamet görülen herkes Müslümandır. İbadeti az da olsa Müslümandır. İnsanlar elinden ve dilinden selamet görüyorsa o kişi Müslümandır. Ama eliyle ve diliyle sürekli insanlara zarar veriyorsa, fitne, fesat, ispiyonculuk, yalancılık, dolandırıcılık, İslam dışı her türlü ahlakı taşıyan bir insan, hiç camide çıkmasa bile, iki kayış sakalı da olsa, beş metre sarığı da olsa, tesbihi de bin tane olursa, o insan Müslüman değildir.
Unutmayın ki Cenab-ı Allah'ın doksan dokuz tane ismi vardır. Bu doksan dokuz isimden biri de El-Selam'dır. Cenab-ı Allah bu isminin adını dinine vermiştir. İslamiyet de Allah'ın El-Selam isminden geliyor. Onun için Cenab-ı Allah diyor ki فَادْخُلُوا فِي السِّلْمِ كَافَّةً. İslam dini barış, huzur, mutluluk dinidir. فَادْخُلُوا فِي السِّلْمِ كَافَّةً. Hepiniz İslamiyet'e dahil olun. Hepiniz İslamiyet'in dairesi içinde kendini göstermeye gayret ediniz. İnne dine indallah İslam. Yüzlerce, yüzlerce dinler var, beşeri dinler, semavi dinler. Ama Cenab-ı Allah diyor, tek dinim vardır, beğendiğim tek din İslam dinidir. yüz yirmi peygamberin yeryüzüne gelip tebliğ ettiği tek din İslam dinidir. Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kadar, Hazreti Muhammed'den günümüze kadar peygamberlerin varisi olan alimlerin tebliğ ettiği, tüm peygamberlerin tebliğ ettiği tek din İslam dinidir. İslam dini Hazreti Adem'in dinidir. Hazreti İbrahim'in dinidir. Hazreti İsa'nın dinidir. Hazreti Musa'nın dinidir. Hazreti Muhammed Mustafa'nın dinidir. Yeryüzünde Cenab-ı Allah peygamberlerin göndermenin amacı nedir? Yeryüzünde huzurlu, asayişi mükemmel, selameti mükemmel bir yaşamın sağlaması içindir. Eğer bir yerde fitne varsa, fesatlık varsa, huzursuzluk varsa, dolandırıcılık, üçkağıtçılık varsa, biliniz ki orada İslamiyet yoktur. İslamiyet'in sembolü kesinlikle sakal değildir. İslamiyet'in sembolü sarık değil, tesbih değil. İslamiyet'in sembolü nedir? İlimdir, irfandır, ahlaktır, terbiyedir, edeptir. Men la edebe lehu, la dine lehu.
Edebi olmayan dini yok. İslamiyet'te her şey baştan sona kadar, tırnak kesmekten, ticaretten siyasete kadar, siyasetten tuvalete gidişe kadar her şey ahlak ve terbiyeyledir. Her uygulamanın aklınıza ne geliyorsa, tazi, bu taziyenin bile bir ahlakı vardır, bir terbiyesi vardır. Mesela taziyeye gitmenin ahlaki terbiyesi nedir arkadaşlar? Taziyeye gitmek bir ibadettir. Taziyeye gitmek dünya için bir onurdur, bir şereftir. Sevabı da çoktur. Camiye gitmek kadardır. Ama şartları vardır. Nedir o şartlardan? Bir, evvelen taziye giderken taziyenin yemeğine göz dikmeyeceksin. Evvela saat on iki oldu falan yerde bir taziye var. Gidelim orada hem bir Fatiha'mızı okuyalım hem yemeğimizi yiyelim gelelim. Bu olmadı. Ayıptır. Bu açgözlülüktür, fırsatçılıktır. Bu insanlık dışı bir adettir. Lütfen Allah aşkına bunu, bu ahlakımızı, bu kültürümüzü ayaklar altına alalım. Öyle düşünmeyelim. Özellikle yemek zamanı oldu mudu birbirimizi ikaz edelim, kalkalım. Taziyenin edeb ve terbiyesinden birisi de budur. İkincisi, taziyede kulis yapmamaktır. Üçüncüsü, cemaati rahatsız edecek hareketlerde bulunmamaktır. Dördüncüsü, eğer taziyede bir vaaz veriliyorsa veya bir Kur'an-ı Kerim okunuyorsa kesmemektir. Mesela bak ne güzel cemaat geldi, oturdu, sohbetimizi kesmeden yerine oturdular. Bu nedir? Taziyenin edebi, usulü ve terbiyesidir. Vesaire her şey öyle. Namazında, orucunda, dostluğunda, ticaretinde her şey aklınıza ne geliyorsa bir adabı vardır, bir terbiyesi vardır. Men la edebe lehu la dine lehu. Edebi terbiyesi olmayan insanın dini yoktur. Namaz da kılsa, oruç da tutsa, ne yaparsa yapsın. Mevlana Celaleddin Rumi'nin bir sözü vardır. Söylemeden sözüme son veremeyeceğim. Ne diyor biliyor musunuz? Edebli ve terbiyeli bir cahil, edepsiz ve terbiyesiz bir alimden üstündür diyor.
Edebli ve terbiyeli bir cahil, edepsiz ve terbiyesiz bir alimden üstündür. Edebi ve terbiyesi olmayan bir alimin, edeb ve terbiyesi olmayan bir müşrikten farkı yoktur. İnsanı insan yapan edeptir. İnsanı yücelten edeptir. İnsanı hayvanlık mertebesinden mele'ül a'laya kadar yücelten edeptir. Kıyamete kadar ismi ümmetin önüne geçen zatlar. Hani diyoruz ya Şeyh Abdülkadir Geylani, Veysil Karani, efendime söyleyeyim Sultan Şeyh Mus. Aklınıza hangi evliya geliyorsa onların ismini çocuklarımıza verdiğimiz o zatlar neyle büyüdüler? Allah'a yüceldiler edeple ve terbiyeyle. Evet, ibadet İslam'ın bir parçasıdır ama yetmiyor. Tek başına ibadet yetmiyor, vallahi yetmiyor, billahi yetmiyor. İbadetle beraber edep olacak, terbiye olacak, saygı olacak, sevgi olacak. İnsanı hayvandan ayıran husus da budur. Allah razı olsun beni dinlediğiniz için. Gelip de sohbetimizi kesmeyen arkadaşlarımızdan da Allah razı olsun. Ve tekrar